Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı mahveden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün içinde sonuç alacaksınızdır. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba kardeşlerim. Bu yapacağımız işlem hayatınızdaki giden kişinin size sevgiyle geri gelmesi için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir. Bunun için ne yapıyoruz? Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra iki sefer yapıyorum. Bu iş kağıdı toprağa gömüyorsunuz evinize yakın bir yere ve bana Instagram üzerinden ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diyen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımda üzerinizdeki bu sorunların, problemin nereden geldiğini çözümlüyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırıp üzerindeki sorunun, problemin nereden geldiğini bulmaktır. Allah'a emanet olun.